yedi yıldır emlak sektöründeyiz. Sadece Arnavutköy'de çalışmalarımızı yürütüyoruz. Arnavutköy'ü genel olarak anlatmak isterim. Ee, bildiğiniz gibi son seçimlerde ilçe olan yeni ilçelerimizden bir tanesi. Önceden belde belediyesiydi Arnavutköy. Daha önce Hadımköy'de başta olmak üzere bünyesine alarak e, yeni bir ilçe oluşturuldu. Adı Arnavutköy. otuz beş bin kadar nüfusumuz vardı. Bir sene önce hesaplamalarda yüz elli beş bin oldu nüfusumuz. Şimdi yüz yetmiş binlere dayandı. Başbakanımızın söylediği çılgın projelerle, işte yeni konutlarla, iki yeni şehir kurulacak. Bir tanesi Avrupa yakasındakinin Odağ'ın Arnavutköy olduğunu, Arnavutköy olduğunu söylemesi sebebiyle şu an üç milyon gibi bir nüfus beklentisi var Arnavutköy'de gelecekte. Arnavutköy'ün en çok e, isminin duyulmasını sağlayan faktörlerin başında tabii bildiğimiz gibi üçüncü köprü var. üçüncü köprü güzergahı en uzun Arnavutköy ilçesinden geçmekte. Bu da Arnavutköy'ün popülaritesini bir anda arttırdı. İnsanlar karşıdan, yani Anadolu yakasından Arnavutköy'e gelmeye çekinebilirler. Çünkü birçok yol kat etmeleri gerekiyor. İki saatlerini alır. Ama yeni yapılacak yollarla artık mesafeler çok daha kısa olacak. Kısa olunca insanlar yatırım için evlerini buraya taşımak ihtimalini göz önünde bulunduracaklar. Ve bu yatırımı daha da arttıracak. Bu da fiyatların artmasına sebep olacak. Daha önceden yapılması planlanmış olan Hadımköy E altı bağlantı yolumuz vardı. Plan aşamasındaydı. Artık bitti. Yolu çok da güzel kullanıyoruz. Bunun yanında Sultan Gazi üzerinden Arnavutköy'ü E altıya bağlayan yolumuz e, bir ay kadar oldu biteli. Onu da çok güzel kullanıyoruz. Son derece rahatlık. Yarım saatte kat edeceğimiz yolu bize artık beş dakikada kat etme imkanı sağlandı. TOKİ ve Kiptaş başta olmak üzere e, birçok konut firması konutlara başladı. E, iki binin üzerinde konut şimdiye kadar üretildi. iki yüz elli bin konut daha üretilecek öngörülüyor. İnsanlar Gençemlak'ı şu sebepten tercih etmeliler. Bütün projelere hakimiz. Belediyede olacak olan projeleri, imara, <clears throat> yollara, yani yapı araziye özellikle. Yani hepsine hakim olduğumuz için hepsini birlikte yorumlayabiliyoruz. Yani sadece şuradan alıp yorumlamıyoruz. Hepsini bir hamur haline getiriyoruz, yorumluyoruz, mantıklı bir şekilde anlatıyoruz. Bu yüzden insanlar Gençemlak'ı tercih etmeliler.